56. Mahallemiz burası. Mahalle ziyaretleri yapıyoruz. Yaklaşık 4-4,5 yıldır çalışıyoruz. Düzce'nin temel konularını, temel sorunlarını çözmeye çalıştık ve bunda da epey başarılı olduk, mesafe aldık.
Ben teşekkür etmek için gelmiştim. Benim düğünüm de Konak Gazinosı'nda oldu. Benim en güzel anılarım orada oldu. Ama bunun üzerine kütüphane olup da gerçekten benim çocuğum üniversiteye çalışıyor. Buraya gelmesi beni ayrıca gururlandırdı ve Düzce'nin hiçbir mahallesine olmayıp da bunu Uzun Mustafa'da tercih etmiş olmaları beni çok gururlandırdı.
Oraya kütüphane yapıldı. Benim çocuklarım orada çok rahat bir şekilde eğitimlerini görüyorlar, derslerini yapıyorlar.
Ayrıca da belediyenizin bu ambulans hizmetinden de çok memnun olduğumu, çalışanlarınızdan da gerçekten Allah razı olsun. Ben 3 aydır benim yatan hastam var. Ben ayrıca kendilerine teşekkür ediyorum.